Floki ve Pepe üzerine konuşacağız. Tabi burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değil. Biz de aracı kurum ya da yatırım danışmanı değiliz. Videonun kalanını kar ve zararınızın mesuliyetinizin tamamen kabul usulü öncesinde Elon Pepe'den bahsedeceğiz. Ben bu videonun açıklamalar kısmının en başına zaten linki bıraktım. Yorumlara da bırakıyorum. Anında kaydolup alımınızı yaparsınız. Link aynı zamanda %20 bonus veriyor. Bu çok önemlidir. Aynı şekilde almış olanlar da eklemesini yaparlar olabildiğince ki en yüksek şekilde kazançtan istifade ederler. Zaten hesabı olanlar direkt girişi yapar. Alımı da birazdan göstereceğiz. Aşırı şekilde kolay. Alım kısmı. Elon Pepe 2023 çıkışında 10.000 katı bile aşan yükselişe imza attı biliyorsunuz. Elon Pepe de Elon Musk'la Pepe'yi bir araya getiren yeni nesil bir yabancı proje olarak karşımızda. 4.042 dolarlık fiyatı olabildiğince her etapta artırılıyor. Ek olarak da airdrop dağıtılıyor. Gördüğünüz gibi sadece birkaç gün sonra önce airdrop dağıtılacak, ardından fiyatı artırılacak. Dolayısıyla almayanların bir an önce almak için bu fiyattan çok büyük bir fırsat. Almış olanlar da ne kadar ekleme yaparlarsa, ne kadar çok elinizde varsa o kadar fazla istifade ediyorsunuz. Deflasyonisttir. Yani işlemlerden %1'lik otomatik yakım yapar. Bu uzun vadeli arzı azaltma sistemlerinin en temel parçası. Staking ile yatırımcılarına çok ciddi bir pasif gelir sağlar. Kontrat adresi böyle 42 milyarlık hayli düşük bir arza sahip. Sürekli azaltıldığı gibi manuel yakımla birlikte listeleme sonrası iyice düşürülecek. %15'lik kısmını arzın airdrop olarak dağıtıyorlar. Staking üstüne çok iyi bir getiri olacak. Az önce de konuştuk. Birkaç gün sonra airdrop var. Ardından fiyatı artırılacak. Hemen üstüne güçlü bir marketing çalışmasıyla Pepe gibi listelemesini alacak. Coin Market Cap ve Gecko'yu vermişler zaten. Diğer büyük listelemeler konusunda da iddialılar. Ardından airdrop. Hemen üstüne yine fiyatı artırılacak. Ardından NFT koleksiyonları çıkacak. Hemen üstüne staking devreye girecek ve manuel yakım yapılacak. Üstüne de fiyatı artırılacak. Bitmedi. Siz aşağıdaki linkten hesabınızı açıp aldığınız için tüm bunların hepsine ek %20 daha airdrop alacaksınız. Daha ne olsun? Link aşağıda dedik. Trust Wallet, MetaMask gibi Web3 cüzdanlar üzerinden ödemek için Connect Wallet'ı kullanırsınız. Binance, MEXC, Binance TR klasik borsadan ödemek için manuel buy seçeneğine tıklarsınız. Tıkladık. Ne ile nasıl ödeyeceksin diye soruyor şurada. USDT ile BEP20, USDT ile TRC20 ile ödeyeceğiz diyelim. Peki.
Ne kadarlık alım yapacaksın? 120 birim. Yani 120 USDT'lik alım. Tabii önce ödemeyi yapıp sonra yaptığınıza dair bu formu dolduruyorsunuz. Şimdi borsanızdan 120 USDT'yi TRC20 ağının aracılığıyla bu adrese gönderiyorsunuz. Bunu buradan kopyalar, göndereceğiniz yere yapıştırırsınız. Gönderdiğiniz zaten anda ödemeyi yapmış oluyorsunuz. İşlem detaylarına tıklayın. Oradan çıktıysanız da sonradan borsanızda geçmiş kısmınıza, işlemlerinize girip son işleminize en üsttekine tıklarsınız. TXID yazar. Bunun farklı isimleri var. Transaction ID, referans numarası, işlem numarası neyse kopyalayıp buraya yapıştırıyorsunuz. Ardından sizin cüzdan adresinizi soruyor. Yani nereden gönderdiğinizi teyit etmek için. Borsanızda sağ alt köşede bir cüzdan amblemi var. Tıkladınız. Ardından herhangi bir coin seçin. Mesela USDT. Tıkladınız. TRC20'ye ardından tıklayın. Çıkan adresi buraya yapıştırıyorsunuz kopyalayıp. Ben tabii ki bunları salladım. Az önce ödemeyi yapmıştınız. Şimdi yaptığınıza dair buradaki formu onaylıyorsunuz. Gönderdiğiniz anda buradaki işleminiz completed oluyor hatta ve coinleriniz buradaki gibi anında hesabınıza yatar. Listelemesini aldığında istediğiniz listeleyen büyük borsaya da gönderirsiniz. Dediğim gibi ilk fiyat artışı ve airdrop için çok az kaldı. Ekleme yapmak ve alım için şu anda son fırsatlar demedi demeyin, link aşağıda. Şöyle Pepe'den bir başlayacak olursak ne var ne yok gibisinden. Pepecoin tarafında bildiğiniz üzere daha önce de üzerine konuştuğumuz tabii ki belli takım hususlar var. Şu anda Bitcoin yeniden bir toparlanma etabının içerisinde. Hatta gayet de başarılı bir toparlanma süreci seyri izliyor. Burada bunun oldukça benzerini PEPE tarafında da bekliyoruz. Çok dikkat, şu konuda uyarayım. Başlangıçta Pepe Coin'in ilerlemesi şeydeki kadar olmayabilir. BTC'deki gibi olmayabilir. O kadar yükselmeyebilir, gitmeyebilir. Dolayısıyla başlangıçta tabiri caizse biraz daha serin kalmakta fayda var. Arayı sonradan kapatabilecektir. Bu çok önemli. Ama daha önce de söylediğim gibi ben 2026 genelinde şeyi yapabileceğini gerçekten de düşünüyorum. Nedir o? 2026 genelinde arayı kapatabileceğini gerçekten de düşünüyorum. Piyasa genelinde böyle bir potansiyeli bulunmaktadır PEP'in. Tarihi olarak zaten oldukça güçlü. Şu an bile 140 katlık grafikte bir fiyatlamaya bakıyorsunuz.
2023'teki çıkışının ardından zaten toplamda 512 katlık bir yükselişe de imza atmış oldu. Tabii şu anda o maksimum. Ancak 45'leri kıracak, devamında belli bir yukarı trend çizecek, çekecek ki öylesi olsun. Elon Musk'ın hep söylüyorum en çok tweetlediği varlıkların başında gelmektedir. En çok tweet attığı vesaire. Dolayısıyla ve şey üzerinden nedir o? Yine aynı zamanda bu Twitter'da hani hem yapmış olduğu açıklamalar olsun, gerçekleştirmiş olduğu işte bu profil değişimleri vesaire neyse bunların tamamı üzerinde Dogecoin'den bile daha yüksek bir etki göstermiştir. Toparlayacak olursak Pepe'de iyi bir hikaye var. Yaklaşan bu iyi dönemde de bence oldukça pozitif bir süreç seyrettirebilir diye düşünüyorum. Şu an fiyatları hala düşük. Floki'deki durum çok farklı değil. Floki 43.25 noktalarını kırma girişimi gayreti içerisinde şu an görmüş olduğunuz üzere. Buraları kırmasıyla ardından 47.16 gibi pozisyonlara göz dikecektir. Genel olarak potansiyeli aynı şekilde bulunuyor. Floki de güçlüdür. Geçen sezon 106, bu sezon ise maksimum 66 katlık yapmış olduğu yükselişiyle oldukça dikkat çekti ve mevcut döneme iyi bir hareket yapmış oldu diye hatırlatmış olalım. Durumlar bu şekildedir. Bakalım neler olacak. Her ikisi de güçlü. Süreci takip edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Bol kazançlar dilerim videoyu seyreden herkese. Hoşça kalın.